Ana yemek olarak et bekleyenler kimlerdi?
Ben Kadir Bey.
Et beklediniz.
Ben de.
Tavuk için düşünceleriniz neler?
Evet.
Tavuğu ben düşünmedim. Orijinalde et olduğu için ben et bekliyordum.
Yo, hem etli hem tavuklu yapılabiliyor.
Evet.
Teşekkür ederim. Ama orijinali etlidir.
Ya, tavuk biraz daha e, kolay, hani daha çabuk pişiyor ete göre.
Orijinali et.
Ha, onu soracaktım.
Risk almamış.
Yani et beklemenizin sebebi et daha mı zor?
E, tabii ki.
Evet et.
Tabii ki daha uğraştırıcıydı, daha güzel olurdu.
Ama Handan Hanım e, menüde de hem tavuk hem et.
Onu da ayarlamak istemiş herhalde.
Aa, niye dün Semra ne güzel tavuk baget yapmıştı. Yanında kıymalı vardı. Onun peşine et
Eti de
Onu da
var.
vardı. Hepsi
söyledim Semra Hanım'a.
Peşine et de verdi.
üçünü birden kullandım.
Bütün proteinleri aldık Semra sayesinde dün. <laughs>
El açması lavaş dedi. Sağ olsun, çok büyük açmış. Çok uğraşmış. Hani böreği yapamamasının açıklaması.
Bak benimkini ortadan kestim.
Senin seninki hiç yok.
Sana gene bütün gelmiş.
Aa evet Kadir Bey.
Ha, size öyle mi geldi?
Size yarım gelmiş.
Bu arada bu lavaş değil.
Nedir Kadir Bey?
Menüde ne yazıyordu?
Lavaş yazıyordu.
Lavaş yazıyordu Kadir Bey.
Lavaş mı yazıyordu? Kız biz niye mutfakta bir saat tortilla konuştuk o zaman?
Lavaş yazıyordu.
Tortilla başka bir şey Kadir Bey.
<laughs> Çok hoşsun.
Mutfakta da hep tortilla konuştuk madem menüde lavaş yazıyordu.
Hayır hayır, biz dedik ya orijinalinde tortilla da biz
Menüsü.
Hmm.
hani lavaş gibi kendimize biraz uyarladık diye.
Normalde on, e,
Ben oraya vereyim.
Buyurun.
orijinalinde pilav da yok zaten.
Pardon. Evet evet tabii canım, ben bunu
Orijinalinde pilav da yok. Ben de onu sordum.
Bu Türk usulü fajita.
aynen hızlıca küçük bir sos daha vereceğim.
Maşallah bayağı sosumuz var.
Evet, aslında işte orijinalinde olduğu için arkadaşlar hani e, hani
Arkadaşlar da orijinalciler biliyorsun.
evet <laughs> orijinalci olduğu için <laughs> sorarlardı.
Bende domates sos mu var? Bir tane sos var. O bende yok.
Evet, sende domates sosu eksik.
Aha, buyurun. Tamam.
Ben de domates sosu alacağım.
Buyurun.
Teşekkürler.
Afiyet olsun.
Siz bayağı tuzlu seviyorsunuz herhalde Nurhan Hanım.
<laughs> Şimdi
Aklından onu mu geçiriyordunuz? Aklınızı okuyorum böyle.
Tadına baktıkça fark ediyor burada.
aynen şu anda dedim ki tam böyle pik yapmışım pilavda yani.
Evet. Ben sanki böyle sütlaç yiyecekmişim gibi hissettim bir anda.
<laughs> Şey, tereyağı falan gayet güzeldi.
Az önce Handan bir çatal aldı pilavdan.
Evet.
Zaten yüz ifadesi gözümün önünde, ona bakıyordum ben de.
Aynen. Ama Handan da tuzsuz yiyor.
Ama bu bayağı tuzsuz.
Ama bu da yani hiç olmamış. Onu düşündüm, dedim ki ya ben tuzsuz yiyorum ama yani bu da hiç olmamış.
<laughs> So, şeyle, soslarla. Ama bu tuzsuz olmuş doğru.
Bayılmıyorum.
Ama tereyağı falan çok iyi.
Bayağı tuzsuz. Salatada tuzsuz. Yani
Kadir Bey, bu sosta ne var çok merak ediyorum.
Hangisinde Yasemin? Seni
domates.
Bunda.
duyamadığım için canım cevap veremiyorum.
Kadir Bey bunda ne var çok merak ediyorum da.
Salsada mı?
Salsa mı oluyor?
Evet.
İlk defa yiyorum ama aşırı keskin bir tat var içerisinde.
Rahatsız edici.
İşte o da gel
Çok rahatsız.
Çok rahatsız edici.
zaten zaten olması gereken o.
Aynen.
Hatta onun var ya biraz da acı, daha acı olması lazım.
Oo.
Mümkünse olmasın.
Acı değil ama sanki böyle bir şey kesiyor beni.
Aynen aynen. Hı hı. Keskin olması lazım zaten.
Ne var içinde
Hatta
Ne var
Nurhan Hanım?
mor
içerisinde?
Anlatabilir misiniz?
soğan.
Mor soğan.
Mor soğan.
Hı hı.
Onun asidi geliyor o zaman
Mor soğan bu kadar mı soğan mı?
Hı hı.
bana. Tamam.
Normalde bir de buna biber de eklemek lazım da.
Hmm.
Ben hatta konuştum Kadir Bey'le, dedim ki biberi de koymuyorum ki bu iyi, çok daha baskın. Onların gerçekten böyle yoğun, böyle acı bir sos, bu tarz bir şey olduğu için biraz dengelesin diye biberi de koymadık hatta.
Anladım.
Yasemin Hanım, yorumlarınızı alabiliriz sizden. Buyurun efendim.
Kadir Bey, ben e, fajitası güzel olmuş Kadir Bey. Pişme aşaması falan iyi. Pilavını çok tuzsuz. Ben bir an pirinci atarken zannettim ki sütlaç yiyorum. O kadar ki tuzsuzdu. E, ekmeği de güzel, yumuşak ama çok küçük bir porsiyondu, ufacıktı.
Hı hı.
Onu söyleyeceğim. Bu sosunuzun unuttum ismini tekrar ama aşırı çok bana tuzu da az.
Salsa. O, o olması gerektiği gibi, inan ki.
Acaba biraz tuz koysanız tadını dengeler miydi?
Yok yok, hiç alakası yok. Yok yok, ben bunu mesela normalde hep yapıyorum.
Tuzu hiç yok.
Bunun olması gerektiği gibi bu.
Öyle mi?
Hı hı.
Yani yerken ilk defa böyle kesildim.
Öyle keskin.
Ee, bu ikincisi mayonez oluyor zannedersem.
Hı.
Değil mi? Tadı bana öyle geldi.
Krema. Krema limon.
Krema limon. Eş, ekşi mayonez mi?
Limon evet, biraz ekşi. Hı hı.
Ekşi, ekşi krema.
Yok yok, ekşi krema. Hı hı.
Mayonez değil yani.
Hayır hayır.
Anladım.
Siz mayonez tadı mı aldınız?
Ben mayonez tadı aldım Kadir Bey. Herhalde elinde mayonez yaptı zannettim.
Krema koyduk. Hı.
Bilmiyorum, bana mayonez tadını verdi de. O bir güzeldi, onu beğendim.
Bana da öyle geldi. Peki sosları e, yemekle uyumlu buldunuz mu? Yediğinizde lezzet aldınız mı? Onlar da önemli bizim için.
Evet, yani birbiriyle ben çok uyumlu bunu bulamadım zaten. Ben zaten bunu bir daha yiyemem çünkü çok keskin bir tat var. Aşırı keskin.
Biz hatta onu konuştuk bakın. Onu yiyememenizi anlarım. Çünkü o gerçekten onlar için de zaten böyle keskin, hatta daha acı bir sos.
Evet.
Ama ben bunu, bu sosları yemek zorunda değilsiniz. Tadına baktığınızda.
Yanında muhakkak bunlar yapılıyor muydu?
Yemek zorundayız, menünüzde var.
Aynen yapıldığı için.
Evet.
Ya tadına bakmak zorundayız yani.
Hayır hayır, onu dem, tabii ki tadına bakacaksınız. Bitirmek zorunda değilsiniz de ben şunu demek istiyorum. Yani ben bunları yapmasaydım ya bu fajitanın yanında üç dip sosu olması lazım denilirdi.
Hı hı.
Bunlar mecbur yapılması gereken üç tane dip sos.
Öyle mi? Ben normalde restoranda fajita yediğimde ben böyle bir soslar bana
Evet. Onlar ne yapıyor biliyor
Reçetesi de o
gelmemişti.
musunuz?
şekilde. Mecbur dediniz ya, o
Evet.
Evet.
yüzden sordum.
Evet evet.
Bilmediğimden soruyorum bunu Nurhan Hanım.
Onlar normalde restoranlarda böyle kolaya kaçıyorlar.
Evet.
Mesela dip sos koyuyorlar ama mesela avokado falan koymuyor. Böyle daha kolaya kaçılıp soslar getiriyorlar.
Evet.
Yine de getiriyorlar ama.
Bana gelmemişti ama bilmiyorum. Avokado da güzel, sadece sarımsak biraz baskın.
Hı hı.
Ekşi konuluyor ama ekşisi birazcık az geldi bana.
Evet, konuluyor. Var. Limon da var.
Salatası da yine tuzsuz Kadir Bey. Tuz, tuzda bugün bir sorun yaşıyoruz.
<laughs>
Salatası da çok tuzsuz, canlı. Ellerinize sağlık Nurhan Hanım.
Çok teşekkürler.
Peki, afiyet olsun. Yani şu an beğendim beğenmedim ben anlamadım.
Yani sosları beğenemedim Kadir Bey. Ee, pilavını beğenemedim, çok tuzsuz. Sadece tane tane güzel.
Bir tek fajitayı mı beğendin?
Evet, fajitayı beğendim.
Peki, afiyet olsun.
Güzel, ellerinize sağlık.
Handan Hanım?
Ee, evet ben de e, pilavı tuzsuz buldum. Bayağı tuzsuz hiç yence yani bir de ben tuzsuz seven bir insanım. Hiç olmadı. Ee, bana da mesela bu çok tuzlu geldi.
E, bunun tuzu baskındı.
Balzamik sirke var sanki.
E, onda soya var, evet.
Soya.
Soya sosu olduğu için.
E, yoğun geldi. Bir de bir şey soracağım. E, bu biberleri böyle e, iri iri mi doğranıyor bunda yoksa biraz daha ince jülyen jülyen?
Aynen. Jülyen'in bir tık kalını. Yani o görselde.
Sen internetten baktın mı görseline?
Tabii ki baktım.
Orada nasıldı?
Yapıyorum da ben de yapıyorum.
Daha ince ve şey,
Daha ince.
Julian şeklinde daha ince.
yani daha güzel
Yo yo.
Hani o yüzden
gözüküyordu.
Hayır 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 hayır.
soruyorum hani böyle mi olması gerekiyor diye, ben de ince yapıyorum çünkü.
Böyle böyle. Yo yo, ince olursa kaybolur, rengi solar. Bunların biraz kalın kalın olması lazım.
Aynen.
Doğrusu.
Yok aşkım, bu kadar da kalın olmaması lazım bence.
Bu kadar da olmaz değil mi Yasemin Hanım?
Yani o
Şu kadar da değil.
Çok çok özür diliyorum.
uz- o biraz uzun olmuş aynen ama kalın
Yani
Yani bu kadar da olmaz
olması
şu kadar da değil.
herhalde.
lazım.
Yo yo, ama bunlar hayır şeyde.
Evet, hepsinin aynı şey.
Yok, biraz daha ince.
Yani şey Nurhan Hanım
Tabii ki kaybolmayacak ama biraz daha ince jülyen şeklinde. Yani bu
Ama zaten tavuk da böyle o sosu emdiği için daha önce marine ettik, beklettik zaten soya sosuyla sarımsakla.
Evet.
Ceren'in çatalında bir şey var ama ne o? <laughs> Bir gösterebilir misin?
Şey, biber.
bir saniye.
Aa, Ceren'in dili zannettim ben onu.
<laughs>
Öyle upuzun sallanınca.
Benim, <laughs> benim dilim bundan daha uzun sanırım.
Bir de bir şey diyeceğim Nurhan Hanım.
<laughs>
Neden et değil de tavuk tercih ettiniz? Yani daha kolaya kaçmak için
Et bence daha
Ya hayır.
miydi?
yakışırdı.
Yo
Evet.
Masanıza en azından daha çok yakışırdı.
yo, kolaydan değil de böyle hani lezzet deniyoruz ya hepimiz, işte yemek menüsü yapıyoruz.
Evet.
Yani böyle çorbamı etli seçmişim. Tekrar etten gitmek istemedim. Yani bu da bir değişik olsun tavuk.
Ama bari
Handan Hanım dedi ki et daha zor pişiyor. Acaba ondan mı tavuk seçti?
Yo yo, sos soslarsanız.
hani e, böreğiniz de el açmasıydı. Şey el açması diyorum,
Değildi,
Değildi.
pardon, değildi.
değildi.
Hı?
E, bunu da tavuk seçtiniz.
Evet.
Hani lavaş dedim bari belki böyle güzel bir e, şey lavaş gelir.
Ama lavaşları bunların
Handan Hanım.
Lavaş da küçücük.
küçük oluyor. Evet ama küçük zaten. Bunu özelliği hani böyle bizim lavaş gibi değil.
E, hani bununla uğraşana kadar keşke taco gibi hani küçük yapıyorlar. Hazır lavaş yapsaydınız, böreğinizi böyle el açması yapsaydınız daha çok göze gelirdi.
Ama işte bu, bununki
Daha güzel olurdu.
ya belki orada da bunun usulü hani bu olmalıydı.
Ee, yani ha, sosları ben de uyumlu hani böyle servis ediliyormuş diyorsunuz ama e, ben de hani olmasa da olurdu.
Olması gereken.
Çok beğenemedim sosların tadını.
Ama bakın bu tavuk fajitanın mesela şeyi, tavuğunun tadı çok lezzetli. Yani o tavuğun soslanmış.
soya sosu
Aynen.
Ya
fazla.
Yani bence tavuk çok lezzetli. Ben onu yansıtmak istedim açıkçası. Yani o lezzeti tavukta alırsınız diye düşünüyorum.
yani hani hepsi farklı farklı doğranmış.
Tavuk tek başına da lezzetli zaten Nurhan Hanım.
Biri küp, biri uzun.
Ya but, but ya.
Çok özür dilerim. Nasıl Ceren'cim?
Tavuk tek başına da zaten çok lezzetli bir şey. Yanlış mıyım yani?
Evet, evet doğru.
Evet.
Yani lezzetlendirmesi zor bir şey değil.
Evet evet tavuk güzel.
Pişirebilirseniz.
Tabii tabii.
Pişirebilirseniz. Bonfile de mesela çok lezzetli bir et.
Tavuk her türlü pişer. Tavuk her, her türlü pişer.
Çok lezzetli bir.
Gayet de güzeldi biliyor musunuz Nurhan Hanım?
Bonfile çok lezzetli bir ettir yani, değil mi?
Damak tadınız yoktu sizin. Evet aynen öyle.
Evet.
Evet.
Nereye geldik bonfile? Sen bonfile mi pişirdin?
Evet.
Bonfile.
Şimdi
Bak o kadar,
Evet.
He.
o kadar.
Ben de diyorum bu laf nereye gidiyor?
O yüzden.
Peki Ceren'cim senin yorumun nedir?
Ee, öncelikle elinize sağlık.
Ha, şeyi söylemedim ama salatamı da söyleyeyim.
Yani
Onun da e, tuzu ekşisi hiç yok.
Evet, tuz.
O da olmamış.
Sosu hiç yok.
Yok, sostan değil, tuzu az olduğu için sosu şey e,
Hiç yok. Ya sadece zeytinyağı belirgin, başka hiçbir şey parlıyor yani, bir tek parlıyor.
zeytinyağı belirgin.
Mor lahanadan belli parlıyor.
Benimki hani en azından öyle.
Evet.
Yok, benimki de parlıyor.
Ama sosu var mı içinde? Yağı,
Yani
Var var.
limonu.
Var var.
sadece yağ var. E, tuz da yok, limon yok, ekşi hiçbir şey
Yo yo var. Limon da var.
Aa bak burada tuzluk varmış.
almıyoruz.
Ay Allah razı olsun.
Bak burada tuzluk varmış. Desene atın tuzu içine, tuzluk var masada diye.
Ama hepsi ama hepsini düşünüp mesela ben peki ben bu pilava tuz
Hey, hey.
Yok pilav için diyecek lafım yok.
koyunca ama
Pilava tuz atılmaz canım.
Pilav baştan konması lazım.
salatayı da ama salatayı da mesela sosunu yanında hazırlayıp orada koyup getiriyor ya.
Yo sosunu koyduk.
Hayır sosunu dökmüş ama.
Döktük döktük.
Güzel e, işte az koymuşsunuz yine.
Ha dün mesela Semra'da dün dendi ki sofrada şeyi salatada hiç sos yok.
Yoktu.
Bugün burada
Evet,
Vardı ama.
sos var ama tuz
onda da yok.
Yoktu.
Bunda ya sos derken sadece yağ var.
eksik. E masaya tuzluk konulmuş.
Yo yağı, hayır, nar ekşisi de var.
Başka bir şey yok. Limon yok. Nar ekşisini hiç almıyorum.
Hayır nar ekşisi de var.
Tuzu almıyorum.
Var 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 hepsi var.
İşte dün benimkinde de vardı ama siz de
Hiçbirini almıyorum.
Az koy.
alamamıştınız.
Hayır tuz olmadığı için belki o şey size hani o lezzeti vermiyordur.
Var mı?
Belki tuz az diye.
Tuzu az olduğu için ekşisi falan
Evet.
E bir tuz atın bak, tuzluk var masada, deneyin.
anlaşılmıyor.
Kız bunlar burada süsmüş, kimse ellemiyor.
Bir tane de bir tane de içinde böyle süs diye
Handan Hanım siz dener
Ben
nar koy, şey
misiniz bir?
attıktan sonra ne anlamı kaldı Kadir Bey?
e, mısır koymuşlar.
Hayır yemek için, pilav için demiyorum ama
Pilav
Koyayım ben.
salataya
için olmaz.
Lütfen.
Ben
atılabilir tabii ki.
Tabii.
Handan Hanım bir denesin, bir baksın
koyayım sizin.
Bir dene. Sen yorumunu yap Ceren'cim,
söylesin bize.
Bu er,
buyur.
Tabii.
eriyip gider.
Nurhan Hanım öncelikle elinize sağlık.
Şuna da tuz alabilir miyim ya? Tadı değişecek mi
Ee,
Dene dene.
merak ettim.
Afiyet olsun.
Buyurun.
Kadına tuz dokunuyor.
teşekkür ederim.
Aynen, bir değişecek mi?
Ee, zahmet vermişsiniz açıkçası.
İyi mi?
Öncelikle onu söyleyeceğim. Gerçekten soslar olsun. Hani zahmet isteyen bir şey. Fakat sosları çok fazla beğenemedim. Yani bu dediğim gibi daha önceden e, tattığım ve tercih ettiğim soslar değil. E, Yasemin Hanım'ın dediği gibi de buna mayonez dediniz. Ben de mayonez tadı aldım.
Hı?
Fakat sonra limonlu deyince ben bir kez daha tadına bakmak istedim.
Krema. Evet evet.
Ee, yanıldım aslında biraz, öyle söyleyeyim.
Limonu hissettiniz.
İkinci kez tadına bakınca çok hoşuma gitti tadı. Limon dediği diye, limon eklediniz diye.
Doğru.
Onun dışında avokadoyu kesinlikle beğenmedim. Acayip bir sarımsak var ve o da çok beni rahatsız etti. Ee, ismini bilmiyorum. <laughs> So, bunu
Salsa.
Salsa.
diyeceğim salsa.
Salsa.
Acayip rahatsız etti ve keskinliği
Keskin.
Evet.
öksürmekten gerçekten e, yediğim yemeğin tadını da alamadım açıkçası. Çok hoşuma gitmedi.
Helal helal. İyi misin?
Suyunuz var mı? Getireyim mi?
Çok rahatsız edici bir sosu vardı. Hatta yemeklerimi yedikten sonra ben bilerek tadına bakmak istedim. Etkilesin istemedim. E, tavuk fajitanıza gelirsek kesinlikle et isterdim. E, bunun sebebi de çorbanızda et vardı. Yani isterdim çünkü neden? Semra Hanım da kıyma, tavuk hepsini karıştırınca aynı tepkiyi ona da gösterdim. Ve bunun e, aslı kesinlikle ama kesinlikle etle yapılmalı Kadir Bey.
Yo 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 hayır. İki türlüsü de var.
Tercih, tamamen tercih meselesi Nurhan Hanım.
Hatta deniz ürünleriyle bile yapılıyor. Hayır tercih değil.
Tabii yapılır. Tercih meselesi dedim.
Hayır. Resept olarak var. Deniz ürünleriyle yapabilirsiniz. Etle yapabilirsiniz.
Ne olarak var kız ama?
Tarif olarak e, ta, bak Türkçemi unutturdun bana
Her şeyin tarifi var. O
He.
şimdi.
ayrı bir şey.
Az önce Türkçe konuşmadın da o yüzden. Resept nedir? Resept.
Hayır bu tarif olarak bunun e, deniz ürünleriyle yapılanı da var.
He. Şimdi anladım.
Tavuk ürün tavukla da yapılanı var, etle de yapılanı var. O tamamen tercihe bağlı. Herkes Çorbasında mesela tavuk suyu kullandı, arkasında etli bir yemek getirdi. <laughs> Ben etli bir çorba yaptım, arkasından tavuklu bir yemek getirdim. Yani bu göreceli, dengeli. Hepimiz aynı şeyi yaptık.
Yani ben tercihinizin etten yana olmasını isterdim fakat e, tabağıma da bu şekilde servis edilsin istemezdim.
Çok lezzetli.
Yani şu görüntü beni şu anda rahatsız ediyor. Yani bakın
Onu Kadir Bey kesti.
Ay Kadir Bey suçlusunuz.
<laughs> Kadir Bey nasıl oldu şimdi? Niye böyle kesip getirdin?
Bak
Bilerek mi yapıldı
Ama keşke ona
söylemezdim de bana çok
bana?
bırak ama keşke ona
gömdürecek ya.
Çok gömdürecek sana ya da at benim
bırakmasaydınız da siz yapsaydınız.
He,
üstüme, sıkıntı olmaz.
Nurhan Hanım, keşke ona bırakmasaydınız da siz
kurban olurum sen.
Kendiniz
yapsaydınız.
Yok Kadir
Siz
yapsaydınız.
Bey çok...
Aynen öyle Handan Hanım
yetiştirseydiniz.
Yok
Yok,
çok güzel söylediniz.
ben yetiştirdim.
Julien biraz geniş olacak dedi, geniş doğradım ama boyum
Teşekkür ederim.
Evet.
uzun kalmış.
Yani Kadir Bey benim dilim kadar. <laughs>
Bence daha uzun.
Kaliforniya biberi, Kaliforniya biberi normal.
Yani bana göre çok uzun. Şimdi Nurhan Hanım sizin önünüze bunu getirseydim affedersiniz derdiniz kesmeyi mi
Evet, buyurun.
Vallahi demezdim.
unuttunuz bilmem ne bilmem ne demediğiniz kalmazdı yani.
Bu fayita çok güzel olmuş derdim. Yo yo yo
Kusura bakmayın.
Bir şey
vallahi fayita.
Zaten yemek
diyeceğim. Nurhan gerçekten senden bu kadar nefret ediyor mu?
ediyor.
Bu kadar gerçekten nefret ediyor.
Evet aynen öyle ediyor.
Vallahi etmiyorum.
Kesinlikle ediyor. Tabağım bile sofraya, sofraya otururken tabağım bile köşedeydi yani Kadir Bey.
O, ger o gerginliği biz hepimiz hissediyoruz ama.
Beni masaya bile benimsememiş
Hayır hayır. Şimdi
Aa.
yani.
aa bismillahirrahmanirrahim.
Beni masaya bile benimsememiş.
Bence biraz da abartıyorsun.
Vallahi abart.
Ben mi?
Evet, bence
Bu hayır,
Size göre. A,
abartıyorsun biraz.
pro, hayır, hayır şimdi
tabak sizin yanınızda olsaydı ben
Hayır hayır,
çekim
o zaman sizi
o kadar.
esnasında sandalyeler yaklaşsın falan deniliyor ya, hani bir ora ayarlama yapıyoruz kameraya.
görürdüm. Yok çok fazla. Yasemin Hanım da gördü. Çok özür dilerim.
Çarpı.
Ee, Handan Hanım'la Yasemin Hanım'ın tabağı gayet güzel bir
Çekimde
Peki bir şey soracağım.
şekildeydi fakat köşede.
Sandalyenin sırtında Ceren mi yazıyor? E bu kadın nereden bilecek seni öyle oturacaksın?
Yazmıyor ama fakat <laughs>
Konferans salonunda iş yemeği mi bu? Herkesin adı mı yazıyor?
Nurhan Hanım hissetmiştir. Nurhan Hanım hissetmiştir.
yok yok vallahi hiçbir şey hissetmedim.
Ama siz geldiniz oturdunuz oraya.
Aynen.
Nurhan Hanım koymadı ki sizi oraya.
Denk geldi diyelim.
Ay Allah razı
Ben
Aynen denk
olsun
üzerime alındım
geldi.
arkadaşlar.
Denk
ben de. Size de
Evet.
geldi.
İçim tel tel vallahi.
yapılsaydı aynı yorumu bence siz de yapardınız. Çünkü tabağımı bizzat siz gördünüz. Buradaydı yani.
Hayır, yorum olarak tamam evet tabağın senden uzak duruyor da sana hak veriyorum da ama sana kasıtlı yapılmış gibi söylüyorsun.
Gördüm de.
Bilemedim.
Yo değil.
Hissetmiştim Nurhan Hanım. <laughs> Nurhan Hanım. <laughs>
Gülesim geliyor. Bak bu kadar şen kahkaha bir kadın niye sana karşı bu kadar art niyet beslesin kız?
Asla.